Bam bam ba bam bam ba ba bam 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 ba bam bam ba ba bam bam ba bam ba bam bam ba ba bam bam. Ya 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 ya. Ruhum bir deniz, fırtına ile dans eder. Her acı bir ders, her sessizlik bir öğretir. Gölgeler peşimde ama ışık bende saklı. Karanlık yolumu aydınlatır, kalbim kırık ama sağlam. Zamanın yükü ağır, her saniye bir sınav ama düşmek kalkmaktan daha öğretici bir kavram. Küllerim rüzgarla savrulsa da içimde bir ateş. Her atan bir tohum, her yara bir meyve yetiş.
Beton şehir, gözler keskin, hayat acımasız. Her adım bir hamle, her nefes bir yarış. Düşman çok ama zihin keskin, planlar hazır. Sokak kanunu sert, ben hep tetikteyim. Azar azar kelimelerim mermi, ritmim silah gibi. Flow'um kırıyor zincirleri, duvarları deler gibi. Küllerimden yükseliyorum dimdik yılmadan. Hayat döner ama ben hep kendi yolumda yıkılmadan.
Küllerimi topladım, göğe doğru fırlattım. Yalnızlık öğretir, aklımı parlattım. Dünya döner, maskeler kaybolur. Ben gerçeğimi bulurum, kimse durduramaz yolum. Küllerimi topladım, göğe doğru fırlattım. Yalnızlık öğretir, aklımı parlattım. Dünya döner, maskeler kaybolur. Ben gerçeğimi bulurum, kimse durduramaz yolum.
Sözlerim labirent, kafiyelerim labirent. Dinleyen kaybolur, her hece bir uyarı niteliğinde. Gerçekleri yazıyorum, sahte yüzleri indiriyorum. Her mısra bir darbe, ruhunu sarsıyor, titretiyor. Gecenin sessizliğinde bir fırtına çıkar. Kalemim pusula, hayat yolunu çizer. Külelimden bu adam artık özgür. Her darbe bir güç, her yara bir iz bırakır.
Küllerimi topladım, göğe doğru fırlattım. Yalnızlık öğretir, aklımı parlattım. Dünya döner, maskeler kaybolur. Ben gerçeğimi bulurum, kimse durduramaz yolum. Küllerimi topladım, göğe doğru fırlattım. Yalnızlık öğretir, aklımı parlattım. Dünya döner, maskeler kaybolur. Ben gerçeğimi bulurum, kimse durduramaz yolumu.